Wars oynuyoruz. Şimdi benim hemen bir kısacık bir yere gitmem lazım. Miraç'ı bekliyorum. Miraç'a veriyorum konuşmayı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çoğu Bed Wars moduna gireceğiz. Troll Bed Wars, Minecraft Bed Wars hepsini deneyeceğiz. İnşallah keyif alırsınız. İyi seyirler.
Evet, geldim arkadaşlar.
Hoş geldin kanka. Kanka gel. Araba partisi.
Ne?
Araba partisi.
Araba partisi mi?
Ha. Bak.
O
Arabalar. Tofaş partisi.
benim oyun dondu.
Ki kazma gösterme emojisi var.
Ne? O kazma göster.
Kazma gösterme emojisi var. Çok
O kazma gösterme emojisi nasıl alınıyor ki?
eskiden. Victory.
Adam Spider-Man şeyinde bu sırada.
Buna ben o bir dakika, birisi kız birisi erkek.
Ya o dansı neden yap ya, kanka o Von Von. Von Von yapıyorlar ya araba şeyi.
Kalp, evet kalp.
Lan.
Ben nereden bileyim, yaptım öyle. Ulan sende bu dans var mıydı?
Evet.
Yapsana.
Kanka bak bu adamda şey var ha. L L L F var. Hani böyle L harfini gönderip böyle dalga geçme şeyi var ya.
Evet. Yok kanka o yok.
Var var gördüm. Var.
Yok kanka <laughs> bu adam birinci.
Var kanka. İnanmazsan inanma, var.
Kanka o zaman bu adamın oyunu kazanma ihtimali çok yüksek. Bana kalırsa. Kanka Team 3'e gel.
Gel dörde gidelim Miro.
Ha, tamam tamam tamam.
Miraç 4.
Oye oye futbollar. Kanka bak şimdi ben bir elimi sileceğim çünkü abinin her zamanki şeyini yaptı elime. Klasik lezzetlerinden verdi bana. Bekle.
Sen geçtin mi? Aa bize Spider-Man'le adam geldi.
Oha! Base'ten buradan gizli gitme yeri var. You can respawn on base is destroyed. Miraç.
Geldim. Efendim.
Hadi.
Kanka bak bütün Bed Wars oyunlarını deneyeceğiz değil mi?
Evet. Don't fall the lava. Lava geliyor.
Mesela Troll Bed Wars, normal Bed Wars, ondan sonra değişik Bed Wars.
Oğlum lav var lan yerde.
Nasıl? Hani?
Lav var.
Oha! Tamam ya bu zaten boşluk yapacaklarına lav yapmışlar yani.
Oğlum tahta bitiyor.
Hatta bitemez oğlum, bitemez.
Bitiyor. Dev gibiydi, bitti.
Yok la bitmez. Yok hayır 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 sen yanlış gördün. Hayır.
Ne oldu?
Yanlış da çakmaklı tepen tabanca aldım mal gibi.
Hay ben seni.
Aldım.
Open the value.
Kanka bu arada bunun diamondları stone.
Biliyorum.
Stone diamond sayılıyor bunlar. Bu ne abi? Çok az taş veriyor ya.
Upgrade the base. Taş. 100 tane şey istiyor kanka. 100 tane tuğla. Bir de onun ismi taş değil, tuğla kanka.
Ben topladım. Ya ben, taş da deniyor kanka. Taş diyor Fortnite ona. Oha kanka ne ara level 3 yapmış bu hayvanlar.
Bende 173 tuğla var.
Ben de 200.
200 mü? Bende 217 var.
Ha. Hayır. Ben de 202.
Kaç istiyor? 100 tane.
Şimdi buradan ne alabilirim?
Aa bak burada base upgraded var.
Bunları alsak. Ya.
Tuğlayla ne alınabiliyor?
Kanka bana 10 Kanka bana 10 tane daha tuğla verir misin?
Al, hepsi senin olsun. Bekle vereyim.
Wow, very very thank you.
Bekle vereyim.
Vis vis men öyle kış kış.
Al 50 tane.
Oo çok teşekkürler. Şimdi gelin lan efsane loot'um var. O sırada 5 saniyede ölen ben. Zor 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 zor. Tamam şimdi taşa gideceğiz.
Şimdi kanka biz base'i yükselttik, ne oldu? Artık tuğla da var.
Yeni silahlar açıldı. Kanka Bat Shield da aldın ha. Kanka ortaya birileri geldi.
Şimdi bize demir lazım.
Kanka ortaya adam geldi. Ortaya adam geldi.
Şimdi bize demir lazım.
Ortaya adam geldi gidiyor. Kanka kanka hemen gelin. Ya hemen gelin diyorum.
Aa, burada demir. Oğlum bizim de işimiz var kanka maalesef.
Ya. Neyse tamam. İnşallah yolu kırmazlar. Tamam yolu kırmasınlar da sorun yok kanka.
40 elma, 40 demirim var.
Var ya yolu kırarlarsa çok kötü olur bu arada. 210 210 hadi. Oo demir açtık.
Çok güzel. Son şey kaldı.
Tamam abi çok iyi gidiyoruz ya.
Para. Parayı nasıl açacağız? 100 altın istiyor.
Kanka bu troll değilmiş ki hiç.
Hayır, troll. Kanka yatağının yanındaki şeye bakmak ister misin? Bak. Burada ne var? Havalandırma. Havalandırmadan adamlar girip base'ine giriyorlar. Bak.
Kanka ama tamam da bir tek bu bed var, bir tek bu troll olamaz ki. Bir tek olamaz yani. Aa bak kanka burada 5 var.
Demek ki aa, Air Vent geldi.
5000 HP.
Air Vent.
Air vent mi?
Hava şeyi bak burada.
Oha. Nerede lan?
Orada orada bak işaretlediğim yerde.
İşaretin görünmüyor.
Story Modify Items.
Hani lan nerede? Abi ben vent'ten gidiyorum ya.
Vent'ten nasıl gidiliyor oğlum? Gidilmiyor ki Vent'ten.
Aa doğru. Tamam o zaman.
Git şimdi.
Kanka Air vent nerede? Hadi göster bakayım.
Bak burada. Bak böyle uçuyorsun. Gördün mü?
Lama, Lama Jewel. O lama kanka.
Evet, lama geldi.
Oğlum alalım o zaman. Bak şurada yol yapıyorlar lamaya. Rushlayın. Lan.
Oha, ortada gold falan filan var.
Adamın bir havada. Oldu saranfulel mi? Hayır.
Bu ne? Aa bak, ventler burada kanka.
Ölüyordum.
Vent burada bak. Vent.
Altın da açılıyor ve bu ne?
Bu altınları kıramıyoruz.
Ya bunlar para vermiyor.
Onları kıramıyoruz. Onlar süs.
Peki bunlar ne? Burayı kapat. Ya. Jeneratör.
Altın jeneratörü.
5 mi?
5-5 veriyor.
Ya hiç almam daha iyi, bu ne?
Artık ortanın sahibi biziz.
Evet.
Take me L.
Bunlar ne yapmış?
Kanka bu yolu kapatalım gel.
Kanka 50 tane altın lazım.
Kanka adam sıkıyor, adam sıkıyor.
O. O tek yapan adam.
Take me L.
Bu adam tehlikelidir kanka.
Kanka bizim base'e gidiyor base'in boş olduğunu görünce. Yapım yok.
Kanka sen bugün bir daha çevrimiçi olur musun?
Bilmiyorum. Hazır mısın?
Hani,
Take me L.
kanka gece çevrimiçi olur musun? Ben çıkıyorum da.
Ne? Şimdi mi?
Evet. Hı. Bir yere gitmem lazım.
Ya.
Kanka ya gece girersin ya hiç oynayamayız.
Tamam olur. Bari videonun ortasında yapma.
Kanka zorundayım. Neyse sen gece girersin değil mi? 8'de 7'de.
Belki. Belki.
Ha böyle 8-9 gibi. Hadi bay bay.
Belki dedim ya oğlum.
Tamam hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, bu da videoyu